Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, altı Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta ziyaretler gerçekleştirdi. Bakan Varank, kentteki ziyaretleri kapsamında ODTÜ İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Erdem Canbay ve beraberindeki akademisyenlerden oluşan heyetle Erkenez Organize Sanayi Bölgesi'ne gitti. Depremde hasar gören tekstil fabrikalarının üretim alanları ve depolarında incelemede bulunan Varank, işletmelerin sahiplerine geçmiş olsun dileklerini iletti. İnceleme heyetindeki akademisyenlerden hasarlı yapıların güçlendirilmesiyle ilgili bilgi alan Varank, işletmelerin en kısa sürede yeniden faaliyete başlaması için harekete geçileceğini dile getirdi.
Yeni sanayi alanı ile ilgili işte o atış alanındaki yerlerde yerlerde Murat Kurum Bakanımız inşallah ilk dükkanların temellerini atacak. Gerisinde de biz gene sizinle ne yapabileceksek, bizim biliyorsunuz bakanlığın kredi desteği var sanayi sitelerine. Onunla ilgili yürüyeceğiz. Burada yerinde dönüştürecek olana bir ufak gene bakanlıktan desteğimiz olacak.
Varank daha sonra beraberindeki heyetle Altınşehir Kuyumcu Kent ve Merkez Küçük Sanayi Sitesi'ne geçerek incelemelerini sürdürdü.